Doğayı o kadar kızdırmışız ki gürleye gürleye geliyor vallahi, hiç affetmiyor. Yağmur suları ve buradan da çadırın dışarısından. Evet. Az bir şey kaldı çadıra. Geliyor. Eğer ilk defa böyle bir bu şartlarda çadır kampına çıkacaksanız, ama o fırtınada ve yağmurda benim çadırıma hiçbir şey olmadı. Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda üç gün yağmur ve fırtına olacak ve ben de bu macera yaşamak için üç günlüğüne yağmur ve fırtınada çadır kampı yapmaya karar verdim. Bakalım ne maceralar yaşayacağız. Bir film vardı, Fırtınadan Önce Sessizlik diye. Bakın, müthiş derecede de bastıracak. Ben şimdi, şimdi çadırıma giriyorum çünkü bu gece çok bayağı sert olacak. Hazırım ve bekliyorum. Bak, felaket bastırdı. Çadırın içine girdim bakın. Yani o kadar hızlı yağıyor ki anlatamam. Şimdi yağmurluğumu giyip dışarı çıkacağım. Şu anı bir yaşayalım. Çok geç olmadan çadırın etrafı bir daha kontrol edeceğim. Şöyle göstereyim. Yağmur bayağı bindirdi. Bakın. Çadırın etrafını bir kontrol etmem gerekiyor. Çünkü gece karanlık olduktan sonra şey çok zor olur. Bakın çadırdan akan suya. Çünkü bu gece çok uzun olacak. Şu an her şey sapasağlam. Dışarıda fazla kalmamam gerekiyor. Evet, ben şimdi yine çadırımın içine gireceğim. Doğayı o kadar kızdırmışız ki gürleye gürleye geliyor vallahi, hiç affetmiyor. Bu herhalde sabaha kadar sürecek durumunu gösteriyor. Umarım büyük sürprizlerle karşılaşmam. Ama yapacak bir şey yok. Doğa böyle geliyor. Eğer ilk defa böyle bir bu şartlarda çadır kampına çıkacaksanız, yani çıkan arkadaşlara tavsiyem yalnız gitmeyin. Yanınızda birisi olsun. Yani siz bana bakmayın. Ben yalnız kurt olduğum için bu şartlara alışkınım. Yani bundan daha beterlerine de alışkınım. Ben diz boyu e, kış kar kampı da yaptım e, çadır içerisinde. Hatta üç ay kaldığım yerde oldu çadırda. O yüzden ben alışkınım. Ama ilk çıkan ve acemi olan arkadaşlara tavsiyem yalnız gitmeyin. Yani biraz tecrübe edildikten sonra pek e, sıkıntı olmaz ama, ama ilk hamlede yanınızda kesinlikle birisi olsun.
Günaydın arkadaşlar. Sabaha kadar yağdı inanın ama hala da yağıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Şimdi kendime şöyle güzel bir kahve yapacağım. Bakın şöyle göstereyim. Çadırın kenarına biriken sular, yağmur suları ve buradan da çadırın dışarısından bakın böyle akıyor. Burası içten çekiyorum. Su dışarıdan akıyor. Ama şu an içeri su geçirmiyor. Hepsi dışarıdan. İnşallah hiç geçirmez. Ben yağmur dursun biraz yürüyüş yapayım derken yağmur hala şiddetini artırmaya başladı. Gök gürültülü. Yağmurluğumu falan da hazırladım ki biraz yürüyüş yapacağım ama yalnız biraz çok fazla yağdığı için biraz daha bekleyeyim. Hafif azalırsa yürüyüşe çıkacağım. Bakalım kısmet. Ne kadar yağmur da yağsa doğanın her güzelliği bir başka oluyor. Yani yağmur yağdı diye doğa yürüyüşü yapmayacağız değiliz. Yağmur yağ dursun. Ben yağmurluğumu giydim ama biraz hafifledi. Tabii hafifledikten sonra çıktım. O gök gürültülü sağanak yağmurda çıkamazdım. Daha doğrusu çıksam da doğru düzgün çekim yapamazdım. Onun için yağmur hafif biraz yavaşladı. Ben de biraz sabah yürüyüşü yapayım. Kahve kahvaltıdan sonra yağsın. Yağmur berekettir. Yağmurdan zarar gelmez. Tabii çok aşırı derecede yağmadığı sürece. Sabaha kadar yağdı. Böyle gök gürültülü. O arada çekim yapamadım. İnşallah bu gece fazla yağmaz. Çünkü biliyorsunuz çadırlar ne kadar suya dayanıklı olsa da böyle iki üç gün üst üste yağmur durmadan yağarsa yani her an geçirebilirdi. Ama şu anda hiçbir sıkıntı yok çadırımda. Gayet rahatım. Evet, doğanın güzellikleri. Fırtınaya yolda yakalandım. Bakın şu havanın durumuna. Şimdi hemen çadırıma gitmem gerek. Şöyle göstereyim size. Rüzgar ve fırtına başladı. Bir an önce çadıra ulaşmam gerek. Biraz mesafe var. Evet, hızlanmam gerekiyor biraz. Doğanın güzelliği bu.
Evet. Az bir şey kaldı çadıra. Doğanın güzelliği. Nihayet çadırıma gelebildim. Şimdi biraz şöyle fırtınanın dinmesini falan bekleyeceğim. Biraz çadırımda bekleyeyim. Bakalım doğa bizlere ne sürprizler hazırlayacak bundan sonra. Tam zamanında geldim çadıra. Felaket fırtına var dışarıda. Şimdi böyle küçük tüpümde kendime bir kahve yapacağım. Fırtınanın dinmesini beklemem gerek. Şu anda bayağı bastırdı. Yağmur hala yağıyor. Bakın sis de çöktü. Bakın şöyle bu çadırların fırtınadan veya yağmurdan önce bu iplerinizi çok iyi gerin. Yoksa çadırınız yani yerinde durmaz. Yağmur yağdıktan sonra da zaten e, gerdirmesi zor oluyor. O yüzden çadır iplerini önceden gerdirirseniz çok rahat edersiniz. Ne kadar soğuk olsa da hayvanlar yine yayılıyor. Çan seslerini duyuyorsunuz. Yağmur ve sis başladı. Yağmur devam ediyor. Yağmur tabi biliyorsunuz dışarıda ateş yakamayacağız bu yağmurda. Onun için her zaman olduğu gibi ben yanımda küçük bir tüp getiriyorum devamlı. Çadırımda da zaten yok yok. Şimdi kendime bir kahve yapacağım tüpte. Şimdi şu dışarıyı hemen bir size bir göstereyim. Hem ben göreyim hem siz. Böylesi anlarda çadırınız çok sağlam olsun arkadaşlar. No. Yani çadırınız çok sağlam olsun çünkü su geçirme olayından dolayı bakın benim çadırım su geçirmedi. Sabaha kadar gök gürültülü yağdı ama bu arada A T V'm de yıkanmış oldu. Yani çadırınız su geçirirse biliyorsunuz kamplarınız zehir olur. O yüzden benim çadır o fırtına ve çok yağmura rağmen dayandı. Hala sağlam duruyor. Böylesi yağmurlu havalarda veya fırtınalı havalarda eğer çadırla kampa çıktıysanız Akşam yatmadan önce ve yağmurdan önce çadır, çadırınızın iplerini kontrol edin. Gevşeyip gevşemediğini. Ve orada yağmurdan önce bekiştirmeye, yani sıklaştırmaya çalışın. Çünkü yağmur yağdıktan sonra toprak ıslanıyor ve daha sonra ıslak toprakta yani sıklaştırmak biraz daha zor olur. En azından önceden gerdirin iplerinizi ki çadırınız sağlam kalsın. Ben zaten yağmurun yağacağını bildiğim için çadırın tüm etrafındaki tüm e, iplerini iyice gerdirdim, çaktım. Çünkü sabaha kadar yağmur yağdı. Şu an yapsan yapamazsın çünkü toprak ıslak. O yüzden yani çadır kampı çok güzel ama böyle yağmurlu veya fırtınalı havalarda e, çoğu arkadaşlarımın e, çadırının uçtuğunu biliyorum. İlk gittiğim sıralarda bende de oldu. Yani biliyorsunuz her şeyin bir acemiliği var. Normal şekilde taktım, fırtına olunca ipler kopunca çadır, ha, uçmadım sonuçta ama en azından çadır gevşedi ve üzerime yıkıldı. Allah'tan küçük bir çadırdı. Düzeltmesi de kolay oldu. Ee, ama yağmurlu havalarda bir de fırtına olursa biraz daha zor oluyor. Oradan o yüzden dikkat edin. Böylesi dağ kampına çıktığınızda hem çadırınız su geçirmez olsun. Bir de kesinlikle yani çadırınızı sağlam alın. Yani ucuz çadır alayım deyip de dışarı çıkarsanız yoksa kampınız vallahi zehir olur. Çadırınız kırılır, yıkılır, ipi kopar, yırtılabilir. Benim bu biliyorsunuz markasını da vermeme de pek sakınca görmüyorum. Decathlon'un Arpenaz Family dört nokta bir, yani büyük çadır, bir artı bir diyeyim, bir oda bir salon. Şimdi biraz fazla kalacağım için büyük çadırı kurdum ama az süre kaldığımda küçük çadırım var. Günlük onu kuruyorum. Burada biraz kalacağım, hem çekimler hem biraz kafa dinleme. Dolayısıyla o yüzden çadırınız sağlam olsun ve kesinlikle su geçirmez olsun diyorum. Güzel fırtınalı, gök gürültülü ve yağmurlu bir gece geçirdim. Çadırım sapasağlam durdu. Su da geçirmedi ve hiçbir yerinden de oynama olmadı. E, ne kadar oynama olmasa da e, toprak ıslandı. Yani o fırtınada iyi dayandı. Çünkü hem köyün içerisinde hem civar yerlerde çoğu yerler uçmuştu ama çadır sağlamdı. İyi bağlamıştım. Ne kadar iyi olsa da yağmur çok yağdığı için toprak ıslandı ve bu kazıklar gevşedi. Onun için bakın şöyle göstereyim. Yeniden ikinci bir iple yeniden bağladım. Çünkü bu gece de büyük bir fırtınayla yağmur ve gök gürültülü yağmur, sağanak yağmur gözüküyor. Onun için bir daha kendimi ikinci bir kez sağlama aldım. Çünkü toprak ıslandı ne kadar olsa da böyle ikinci bir iplerle görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Yani ikinci bir ip bağladım. Çünkü toprak ıslandığı için. Burası da aynısı.
Yani işinizi ne kadar sağlama alırsanız o kadar garanti olursunuz. E, bu tarafta biraz daha sağlam yaptım. Rüzgar tarafını biraz daha önemli. Bakın büyük bir ağaca bağladım. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Çadırın iki tarafını büyük bir ağaca bağladım ki ya ağacı götürmesi gerek veya çadırın yırtılması gerek. Ve bu ön bölümde de A T V'm de sağlam olduğu için bir bölümünü de A T V'me bağladım. Şöyle göstereyim. Yani A T V'yi her türlü kullanıyoruz. Onun için dediğim gibi yani dağ kampında biraz da böyle bol fırtınalı ve yağmurlu havalarda çok dikkat edin. Çadır seçiminizi iyi yapın. Çünkü dediğim gibi bazı yerlerde çoğu yerlerin uçup göçmesine rağmen çadırım hala sapasağlam ve kendimi yine garanti aldım. Bu gece yine sağanak yağmur ve gök gürültülü bol yağmurlu gözüküyor. Hazırım. Evet, bu gece sağanak yağmur, gök gürültüsü ve fırtınayı bekliyorum. Akşamki yağmur ve fırtınadan sonra şimdi köye iniyorum. Bakın o yağmur fırtınada bu eski ahşap ev, köy evinin bir bölümü o fırtınadan yıkılmış. Burası da bizim yaylaya giden yol. Gerçi ben çadırım çok sağlam olduğu için çadırda fazla bir şey hissetmedim ama çoğu yerleri sel götürmüş ve gördüğünüz gibi burada da evin bir bölümünü o rüzgar ve fırtınada yıkılmış. Yani demek oluyor ki çadırım çok sağlam. Yağmur ve fırtınadan uçan kerpiç köy evleri ama o fırtınada ve yağmurda benim çadırıma hiçbir şey olmadı. Evet. Yağmur ve fırtına kampının üçüncü ve sonuncu günü diyeyim. Ama yani istediğim gibi olmadı. Ben çok daha e, sert bekliyordum. Yani daha sert olsun istiyordum ama oldu. Fırtına, yağmur yağdı ama yani beni tatmin etmedi. Ben şöyle her tarafı yakıp yıkmasını, çadırı bir baştan bir başa savurmasını istiyordum. Şöyle güzel bir macera olsun ama öyle olmadı. Zaten hava durumunda üç gün dediler ama üç günde sürmedi. iki gün falan sürdü. Zaten sonuncu günde yani bir şey yok. Yani olmadı diyeyim yani. Havalar açıldı. Yağmur ve fırtına da bitti. Ya bundan sonra hava çok çok sıcak olacak. Kendinize dikkat edin. Yani dediğim gibi yani istediğim şekilde bir fırtına gelmedi. Ben çok daha sert istiyordum ama sağlık olsun. Ne diyelim? Daha farklı ve daha güzel videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.